Kızlar, size bir sürprizim var.
Efendim anne. Aa, yoksa elinde gördüğüm
Dur, hangisi?
bu.
Tamam, hadi bakalım.
Çok heyecanlıyım.
Açın bakalım.
Aa, açamadım.
Aslında bu yumurtalardan daha çok var bizde.
Evet, yarın çekeceğiz arkadaşlar.
Yarın çekeceğiz uzun video olarak.
Allah.
Ben açayım mı? <clears throat>
Anne sen aç. Bana ver istersen kamerayı. Ha.
Açamıyorum. Bir saniye.
Açabildim.
Hadi bakalım.
Burada çikolatası var arkadaşlar. Burada oyuncak var.
Açın bakalım.
Devam mı?
Evet, kaşıklı yerinde çikolatası var. Bizim merak ettiğimiz hediyesi.
Anne çikolatasını açmış.
Ya.
Ben açmamışım. Düdük çıktı. Aa.
Bakayım.
Anne düdük.
Olsun, o da güzel.
Aç bakayım mı? Allah ne yapmaya ya. Bunun mavisi bende de var ya.
O ne? Aa, kaplumbağa çıktı.
Of.
Olsun.
Mira'nınki daha güzel.
Senin onlar nereden çıkmıştı Azra Nur, kaplumbağaların?
Ee, onlar da Toy Box'tan çıkmış.
Oh. <laughs>
Hadi bak, İp takabiliriz.
Hadi bakalım.
İp yeri var. Evet, ip takabiliriz.
İp takabiliriz bakın.
Çok tatlı.
Hoşça kalın deyin.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.